Burada işin uzun sürer mi?
Ee, bilmiyorum. Yani sanmıyorum. Aslında bilmiyorum.
Buyurun.
Ee, memur bey bir şey rica edeceğim. Bize iki dakika müsaade eder misiniz acaba?
Elbette.
Teşekkür ederim.
Ne oluyor Necdet?
Güzide, şimdi sana bir soru soracağım. Vereceğin cevaba göre bu kapıdan ya içeri gireceğiz ya da geri döneceğiz.
Tamam sor hadi.
Benimle evlenir misin?
Efendim?
Güzide, benimle evlenir misin?
İçeride kim var?
Konsolosla iki nikah şahidi.
İçeri girelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Müstakbel eşim Güzide.
Çok memnun oldum hanımefendi.
Ben de.
Buyurun oturun lütfen.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizler de oturabilirsiniz. Şahitlerinizle tanıştırayım sizi. Tarık Bey, Halide Hanım.
Merhaba.
Memnun oldum.
Biz de.
Biz de. Böyle bir nikaha katılmak çok hoşumuza gitti.
Şahitliğimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim. Çok memnun olduk.
Bunlar sizin için.
Ay çok teşekkür ederim.
Size sürpriz yapıldı değil mi? Ne kadar şanslısınız. Çok ince düşünceli bir nişanlınız var. Kendinizi nasıl hissettiniz?
Hayatımın en güzel gününü yaşıyorum. Nasıl hissedebilirim ki? Çok mutluyum.
O zaman başlayalım mı?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.